Neden bu meslek Gonca?
Neden bu meslek? Eee, ben de
Bir finans geçmişi olduğunu biliyorum.
ben tesadüflere inanmam ama hani, eee, bilinçli bir seçim olduğunu da söyleyemeyeceğim. <chuckles> Eee, ben finans, eee, uluslararası ilişkiler okudum. Üstüne bankacılık master yaptım. O yatırım bankacılığı yaparken doksan dört krizinde, eee, ani bir kararla kendi işimi kurmaya karar vermemle, eee, yine üniversitedeki geçmiş tecrübelerimin bu yönde olmasının verdiği bir, eee, tuhaf cesaret diyelim. Eee, hiçbir girişimcilik, evet girişimcilik ruhumda var.
Girişimcilik.
Ben, eee, aslında Halkla İlişkiler Şirketi'nden önce, eee, bir, bir, bir iki şirket daha, eee, kurdum. Kurdum ve, eee, sattım. Eee, bir turizm şirketi kurdum. Eee, onu ortaklarıma devrettim. Eee, şu ana kadar kurduğum ve devrettiğim şirketler hani Efekt'le birlikte herhalde beşin üzerindedir. Bir girişimcilik durumum var. <chuckles> Eee, bundan zevk alıyorum. Yeni bir şeyler yaratmaktan zevk alıyorum. Eee, ama bir sürü...
Peki bu meslekte en mutlu olduğunuz şey neydi konu? En çok ne mutlu etti sizi?
Ben bu meslekte en çok, e, doğru kurumsal sosyal sorumluluk çalışmaları formatlamayı seviyorum. Eee, ona aracılık etmeyi, e, güzel, e, bir şeylerin olmasına, e, hem firmaları hem kendi kaynaklarımızla yönlendirip bir de bunun profesyonel olarak bir de bunun üzerinden de, e, hem güzel bir şeyler yapıp para kazanıyor olmak, e, çok inanılası bir şey değil. E, bir gün gelip de ben tamamen kendimi bu işlere vermeyi hayal ederken şu anda, e, çalışmalarımızın çok yüzde en azından otuzunun, e, sürdürülebilirlik, kurumsal sosyal sorumluluk konusunda yoğunlaşması, e, benim için çok sevindirici bir şey.
Şahane. Peki hiç sevmediğiniz bir şey? Unutamadığınız kötü bir anı?
Oh, kötü bir anı unutamadığım, e, sektörle ilgili, şirketle ilgili, e,
Yani kötü hatırası olan bir, bir çalışma, bir şey yok mu?
e, var ama, e, efekt öncesi, hani sektörle ilgili, e, sektörle ilgili ve yani ş-, şeyle ilgili yok aslında benim efekt. Hiç aklıma gelmedi.
Ne kadar mutlusunuz.
Bir ayra söyleyeceğim düşünüp de.
Tekrar bu mesleği seçer misin?
Seçerdim.
Neden?
Seçerdim çünkü ben besleniyorum ben de bundan. Ee, bu çok yönlülüğü seviyorum. Ee, aynı anda, e, on tane farklı sektörle iç içe olmayı, hepsinin dinamikleriyle, e, başka dünyalara girmeyi seviyorum. E, E, çok renkli, çok yönlü ve e, her an e, başka bir şirket kurmama gerek kalmadı gördüğünüz. <laughs> Halkla ilişkileri kurunca her türlü sektörde her bir yeni müşteri yeni bir dünyayı, yeni bir e, şirket kurmak gibi bir şey bizim için. O dünyayı keşfedip onunla birlikte e, yine uzun soluklu bir birlikteliğe gitmek. Bizim hep uzun soluklu olduğu için e, ilişkilerimiz e, e, duygusal yönden de beni tatmin ediyor. Hani bir lansman yapıp çıkmıyoruz işin içinden. O yüzden ben seviyorum sektörümü.